Sen hangi bölümdesin? Amerikan Kültür ve Edebiyatı. Give me five. Ne öğreniliyor orada çok merak ediyorum. Neymiş bu Amerikalıların kültürü ya? Nedir mesela? Birinci sınıf. Kızılderilileri dövelim falan. Ne?
Oraya ses. Oraya geldikleri zamana kadar, oradan şimdiye kadar her şeyi gösteriyor. Daha ikinci sınıftayız biz. Hepsini görmedik.
Nereye kadar gidiyor? Mesela 15. yüzyıla kadar gidiyor mu? Yok değil.
Ya 15'e kadar gidiyor tabii. Keşfettiği döneme kadar böyle Columbus falan hepsine gidiyor.
Columbus.
Oradan alıyor. Oradan topluyor.
Oradan bugüne. Benim çok ilgimi çekiyor Columbus, biliyor musun? Çünkü yani gerçekten böyle bir adam mesela Türk olsaydı bizim tarih boyunca alay edilmekten hiç kurtulamazdık. Bizim başımıza kakarlardı. Bu pezevenkle hiç dalga geçmiyorlar. Çünkü bu herif Amerika'ya gidiyor usta, diyor ki bura Hindistan. Yani daha insan Hindistan'a da gitmişliği yok. Ya bir insan gitmediği yerle hiç gitmediği yeri karıştırır mı ya? Yani ya bu adam mesela tarihte Türk böyle bir gemici olsa, böyle bir kaşif olsa <laughs> lan Türk gerisi gel oraya Hindistan zannetmiş falan diye. Yani gidiyor diyor ki bura Hindistan. Indians. Kızılderililere Indians denmesinin sebebi de o değil mi? Bunlar hep bilgi.
Evet.